Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Spor Toto Süper Lig otuz ikinci hafta mücadelesinde yirmi altı Mart günü Buyuksehir Belediyespor Beşiktaş'ı ağırlayacak evinde. Ee, iki takımın arasında aslında çok ilginç bir olay var. Beşiktaş hani şu lig tarihinde Buyuksehir Belediye zaten iki bin yediden geri var, beri var gerçi ama deplasmanda hiç yenemedi ve sadece bir galibiyeti var. O da kupada aldığı bir galibiyet Beşiktaş'ın belediyeye karşı. Hani Beşiktaş'ın belalısı diyebiliriz belediye için. Ee, belediye şu an ligde dokuzuncu sırada ve Avrupa playoff'larına kalmak için onlar da puana aşırı ihtiyacı var. Beşiktaş ise elli üç puanda, Galatasaray'ın on yedi puan gerisinde hani ve alt taraftan gelen Bursa'nın onları geçme şansı yok. İlk dörtte olup playoff'a kalacaklardır ama hani oradan sonra onlar da pek fazla şanslarının olmadığının farkında ve o yüzden Beşiktaş için daha az önemi olduğunu düşünüyorum bu maçın. Bence belediye kesinlikle, e, geleneği bozmayacaktır ve içeride Beşiktaş'ı yenecektir. Maç sonu bir diyorum.
Babatorik.